Galatasaray'dan 3 milyarlık operasyon. Selam dostlar, ne haber? Galatasaray'ımız öyle bir transfer sezonunu geride bıraktı ki kurulan kadroyu beğenmemek elde değil. Nicelik olarak kadrosuna tam 13 futbolcu katansırı kırmızılılar, nitelik olarak da kadro kalitesini uzaya çıkardı. Cimbom'da Mauro Icardi 22 milyon euroluk piyasa değeriyle Süper Lig'in en değerli oyuncusu oldu. Onu takip eden isim de bizden biri. Lucas Torreira. Yapılan takviyelerle kadrosuna tam 103,5 milyon euro değer katan Aslan'ın hala hazırdaki toplam takım değeri ise 160 milyon euro. Yani yaklaşık 3 milyar lira. Bu sezon ilk 11'ine 7 yeni isim yazan Galatasaray'da uyum sorunları ligin 10. haftasına kadar devam edecektir. Ancak Galatasaray oyuncular birbirine alışana kadar puan kayıplarını minimum seviyede tutmayı başarabilirse rakiplerin vay haline. Peki siz bu transfer dönemi hakkında neler düşünüyorsunuz? Galatasaray uçak gibi kadro kurdu diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'dan kritik Sasha Boy kararı Galatasaray'da Sasha Boy sezonun damgasını vurmaya devam ediyor. Fransız Sabe Kasımpaşa maçının ardından Konya Spor maçında da etkileyici performansıyla maçın en iyisi oldu. Seri Kırmızılı takım sezon Antalya Spor deplasmanında başladı. Saça Boy rezerv takımdayken A takıma dahil edildi ve performansıyla büyük alkış aldı. 22 yaşındaki futbolcu Fernando Mustera ve Victor Nelson'un ardından 628 dakikayla takımının en çok süre alan 3. oyuncusu oldu. Saça Boy, Mustera ve Nelson'dan yalnızca 2 dakika daha az oyunda kaldı. Sezonun birinci haftası Antalya Spor maçı öncesi Galatasaray'da Leo Dubois ve Omar Elapbili'yi sakatlık yaşayınca Okan Buruk karşılaşmaya 17 yaşındaki Ali Turap Bülbül'ü hazırladı. Kamp dönemi genç sabeke hazırlık maçlarına süre veren Okan Buruk maçtan önceki gün son toplantıda karar değişikliğine gitti. Sasha Boy o hafta Galatasaray rezerv takımıyla Antalya Spor'a karşı oynamaya hazırlanırken iki kritik sakatlık sonrası kendini A takımda buldu. Okan Buruk son maç toplantısında Ali Turap Bülbül yerine daha deneyimli olan Sasha Boy'u oynatmaya karar verdi. Boy Antalya Spor maçının ilk yarısı beklentilerin altında kalsa da o günden sonra artarak devam eden bir gelişim gösterdi. Kamerun asıllı Fransız futbolcu Sasha Boy, Kamerun milli takımından teklif almasına rağmen bunu kabul etmedi. 2000 doğumlu genç oyuncu Fransa milli takımında oynayabileceğine inanıyor. Galatasaray'dan Eden Hazard bombası. Bu sezon önemli isimleri kadrosuna katan Galatasaray yıldız transferlerine doymuyor. İddiaya göre bu sezon şampiyonluk için kesenin ağzını açan Galatasaray yönetimi yaz aylarında zorlayıp alamadığı eden azardı. Ocak ayında alarak dünya çapında ses getirmeyi planlıyor. Menajerler son olarak Real Madrid'in gözden çıkardığı Belçikalı hücumcuyu yönetimin önüne getirmiş ve maliyet araştırması yapan sarı kırmızılılar Hazart için İspanyol devinin kapısını çalmıştı. Oyuncunun maaşının bir bölümünü biz karşılayalım teklifi geri çevrilen Sarı Kırmızılılar, Real Madrid'e Ocak ayı için oyuncunun maaşının büyük kısmını karşılamayı önerecek. 2019'da 115 milyon euro bonservis bedeli ödediği Hazard'dan bir türlü istediği birimi alamayan Real Madrid, Hazard'da uzun süredir müşteri arıyor. Ancak yıllık maaşı nedeniyle Belçikalı oyuncuya talip bulamıyordu. Galatasaray Hazard'ın maaşının 5 milyon euroluk kısmını ödeyerek Real Madrid'den almak istiyor. Sarı kırmızılılarda transfer için Hazard'ın Belçika milli takımından arkadaşı Mertens'in devreye alınması da gündemde. Mertens'in yakın arkadaşı olan Hazard'ı ikna etmek için Galatasaray kulübünün hedeflerini ve yapısını aktaracağı öğrenildi. Galatasaray Bombay'ı patlattı. 5 yıllık imza. Geçtiğimiz sezon şampiyonluk yarışının çok uzağında kalan Galatasaray 2022-2023 sezonuyla Cumhuriyet'in 100. yılını şampiyon olarak tamamlamak istiyor. Kadrosuna birçok yıldız katan Galatasaray iç transferde de önemli oyuncularına hem hak ettikleri kontratları vermek hem de değerli futbolcularının sözleşme sürelerini uzatmak için harekete geçti. Geçtiğimiz sezonun başında Fransız temsilcisi Rennes'den 1 milyon euro karşılığında transfer edilen ve 2025 yılı Haziran ayına kadar sözleşme imzalanan Sasha Boy'la masaya oturuldu. Galatasaray'dan yılda 450 bin euro kazanan 22 yaşındaki Yıldız'la yıllık 800 bin euro üzerinden 5 yıllık yeni kontrat imzalanacak. Böylece Sasha Boy'un sözleşme bitiş tarihi de 2026 yılına kadar uzatılmış olacak. Victor Nelson paylaşılamıyor. Bu yaz Sevilla'nın tüm ısrarlarına rağmen Danimarkalı savunma lideri Nelson'u satmayan Galatasaray Yıldız Stoperi'ni Ocak ayında satmak zorunda kalabilir. Zira İtalyan ekibi Torino, Emirhan İlkan'dan sonra Türkiye'den bir ismi daha gözüne kestirdi. Üstelik Serie A temsilcisi İspanyollar gibi pazarlık yapmak yerine Victor Nelson'un serbest kalma bedeli olan 25 milyon euroyu ödemeye de hazır. İtalyan basınında yer alan haberde savunmasını güçlendirmek isteyen Torino'nun Galatasaraylı Victor Nelson'la ilgilendiği belirtildi. Öte yandan İspanyol ekibi Sevilla'nın da savunmanın merkezi için 23 yaşındaki Danimarkalı futbolcuyu transfer etmekte kararlı olduğu ifade edildi. Yaz transfer sezonunun sonlarına kadar Nelson'la ilgilenen ve Galatasaray'a 8, 10, 12 ve 15 milyon euro olmak üzere tam 4 teklif veren Sevilla'nın bu kez 20 milyon euroyu masaya koyması bekleniyor. Galatasaray'dan çalar suyuncu bombası. Yaz transfer dönemi sona erse de Galatasaray transfer çalışmalarına devam ediyor. Seri Kırmızılılardan Başkan Dursun Özbek ve yönetim kulübü eski görkemli günlerine döndürmek için yoğun çaba harcıyor. Bu sezon Süper Lig'de şampiyon olarak Avrupa Kupalarında yeniden ses getirmek isteyen Cimbom, sezon sonunda yapılacak hamleler için şimdiden harekete geçti. Bu bağlamda çalışmalarını sürdüren Galatasaray'ın yaz transfer döneminde de gündemine gelen Çağlar Soyuncu için çalışmalarına devam ettiği ifade edildi. Milli futbolcunun Leicester City ile sözleşmesinin sezon sonunda bitecek olmasını fırsata çevirmek isteyen Sarı Kırmızılılar. Çağlar Soyuncu sezon sonu takıma kazandırmak istiyor. Galatasaray sezon sonunda sözleşmesi bitecek olmasından dolayı Çağlar Soyuncu ile Ocak ayında ön anlaşma imzalayabilecek. Dursun Özbek'ten Galatasaraylılara müjde. Peş peşe yapılan transferlerle taraftarlarını mutlu eden Galatasaray'da Başkan Dursun Özbek Galatasaray TV'de gündemle ilgili açıklamalarda bulundu. Dursun Özbek, İstanbul'un en önemli bölgesinde Mecidiyeköy'deki köydeki gayrimenkulün geliştirilmesi için çok daha önce de çalışıyorduk. Seçildikten sonra buranın akıbetine dair görev bize düşüyor. Daha önce otel binası olarak tasarlanan Mecidiyeköy'deki binamızı rezidans projesine çevirdik. Neden çevirdik? Bölgedeki gelişim ve talepler göz önünde bulundurulunca rezidans modelinin daha uygun olacağına karar verdik. 160 adet daire çıkardık bu projede. Kategori 1'deki daireleri özellikle Galatasaray üyelerimizin dikkatine sunmak ve onların almasını istiyoruz. Bunun dışında kalan yerleri de yabancılara satmayı planlıyoruz. 160 dairenin satışından 1 milyar liraya yakın gelir bekliyoruz. Bu gelirin yarısı bankalar olan borçlarımızın ana para hesabını kapatmaya gidecek. Diğer yarısı Kemerburgaz'daki faaliyetler için kullanılacak. 6-7 ay gibi bir süre içerisinde projelerimizi tamamlamayı planlıyoruz. Diye konuştu. Çok başarılı bir transfer sezonu geçirdiklerini ifade eden Özbek, transfer dönemine maalesef biraz geç başladık. Seçimler ertelenince 60 günlük bir süremiz kaldı. Halbuki diğer takımlar bu faaliyetleri çok önceden başlattılar. Bizim böyle bir süremiz olmadı maalesef. Kısa bir kıyas yapmak gerekirse, geçen seneki transfer döneminde 28 milyon euro para harcanmış. Bu sene 26 milyon euro harcandı. Bu paraya 21 yaş altı transferlerde dahil.